Ambulans geliyor. Tamam geliyor, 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 geliyor. Tamam bekle. Geliyor. Tamam, tamam, tamam.
Hanımefendi kafanızı oynatmayın. Hanımefendi, baş, hanımefendi başınızı oynatmayın. Hanımefendi başınızı oynatmayın lütfen. Hanımefendi başınızı oynatmayın.
Tamam sen oynatma kendini, bekle.
Geliyor. Hanımefendi başınızı lütfen oynatmayın.
Zaten yolda belli olur abi. Ağaç gelmesi lazım.
Abi geçmiş olsun.
Sağ olsun.
Kaza nasıl oldu?
Abi kaza biz Bozcaada istikametinden seyir halindeyken e, geldik ışıklara doğru işte. E, karşınızda gördüğünüz Mini Cooper arayoldan çıktı. Volkswagen minibüs de karşıdan gelirken Mini Cooper açıktan döndüğü için sağına soluna bakmadan e, açıktan döndüğü için e, Volkswagen vurmamak için direğe çarptı. Biz de burada yavaşladıydık yol ayrımı diye. Yavaşlayınca direğe vurunca direkt de bizim üzerimize düştü abi. Olay bundan ibaret.
Geç, geçmiş olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Büyük bir badire atlatmışsınız.
Sağ ol. Allah razı olsun. Zaten konuşuyorduk yani seyir halindeyken işte Bartın yolunda çok kaza oluyor. İşte dikkatli olalım falan filan derken yani ağzımızdaymış yani.
Yani öyle konuşurken mi kaza?
Yani konuş, tabii konuşurken yani ya.
Sizde herhangi bir şey yok.
Bizde herhangi bir şey yok. Yani Allah'a şükür hiçbir yerimizde bir şey yok.
Geçmiş olsun abi tekrar.
Yani sağ ol. Allah razı olsun.